İyi pas.
Harikasın be.
Bravo be.
Aferin.
Hayır. Hiç alışkın değiliz.
O da benim ayağım uğurlu geldi herhalde.
İyi iyi hep bekliyoruz seni.
Orada mavi uğurlu
Bak tam da orada oturuyor.
Ne? Aferin. Aferin. Alışamadık biz çocuklara. Bunlar bizimkiler mi ya? Ha?
Vur. Çok güzel be. Vur.
Aferin.
Bravo size. Aferin size.
Yani herkes rahat bir alanda olmaz. Bunu denemenizi düşünmeniz
Vur işte oradan.
Vur.
Bravo.
Aferin be. Çok güzel be.
Soğuk duruyorlar sahada.
Ben dünkünü public yapmayacağım abi. Sadece linkten izleyebilirsiniz.
Üç mü iki mi?
3 3 3.
Hadi gol. Aferin.
Bravo be. Aferin Mahir.
Çok iyisin çok iyi. Aferin oğlum çak. Bravo be.
Haydi Metehan.
Bravo.